Bayanlar baylar, sevgili dostlar. Hepiniz Little Nightmares'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, et kesen değişik insanlardan da kurtulduk. Başka bir evrene veya başka bir bölüme diyelim. Yol alıyoruz şu anda. Aman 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 aman. Ha, sol. Niye tutunamadım ben buraya? Ha. Yani bir tutunamadım ama oyunun gergin atmosferine tekrar girdik şu anda. Klavye mouse'la oynuyorum. Gamepad de aslında güzel oluyor hani. Titreşim falan alıyorum da yönleri ayarlamakta biraz zorluk çekiyorum ya. Ee, buradan suya atlamayacağızdır büyük ihtimalle de. Evet, zincir. Sen bir ufacık çocuksun. Ne işin var buralarda? Nasıl bir kabus? Gidiyoruz bakalım. Şu anda şu yükseklikte ben olsam çoktan aşağıya düşmüştüm. Bende var ya herhalde yükseklik korkusu. Yok, binen adamlara bak ya. Hepsinin kılı gıdığı azmış. Şimdiye kadar bir gemideymişiz demek ki o. Aşağıya inip çıkmalar. Sürekli bir dalgalanmalar. Ufacık tefeciyiz ama bak tahtayı da çırpta alıyoruz atıyoruz.
Oo. Şuralardan var ya her an düşecek gibi hissediyorum. Öyle korkuyorum yani. Kodamanlar, it tulumları geliyorlar bak. Yeni düşmanımız belli oldu. Oradan bize bakıyor. Bu bölümde başımıza bu bela olacak büyük ihtimalle. Seslere bak arkadaş. Aynı davar gibi yiyorlar vallahi. Hayır hayır hayır. Kaç lan. Beni de yedi. Hayvan oğlu hayvan. Kahrımdan çay var ya ne biçim içiyorum ya. Senden uğraşamam abi. Kusura bakma. Hayvan oğlu hayvan ne biçim yürüyor. Bak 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 bak. Gelemedi ya. Sinir oldu. Hmm, çıldırın. Yakalayamıyorsunuz ya beni. Ha? Çıldır. Kadına bak kadına. Kendini öldürdü orada. Yakalayamadı. Geber. Ulan önünde dünyanın eti var. Otur onları ye. Daha bana uzanıyor ya. Size bir de ışık yakayım şöyle. Zıkkımın kökünü yiyin. Pislikler yakaladı gene. Aynı var ya öğütücü gibiler. Şurada bir geçiş var gibi. Oraya bakalım. Tutabilirsek şunu. Burada bir şey yok. Bu masadan canımızı vermeden bir geçip de kurtulabilsek.
Tamam. Bu iş tamamdır. Masada ne var ne yok silip süpürüyorlar ya. Kokumu aldılar var ya. Hı, gelin. Daha bir de yiyecek atıyorlar. Şimdi. Hop dedik amca. Nasıl da kıvrak. Ha şerefsiz var. Ulan adam kilolu. Yere düştü. Hıza bak şundaki. Yakalanma ya. Üf. Saniyelerle kaçırdım var ya. İyi geliyor yalnız. Ulan koşuyorum lan ben koşuyorum. Nasıl bir sıkıntıymışsın sen, ben anlamadım ki. Bak. Şükür. Kaç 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 kaç. Kaç saklan bir yere. Hemen peşimizden geliyor bak. Gel. Ömrüm sizlerden kaçmayla geçti zaten. Gel. Ver abi şu aynayı. Hmm.
Şıp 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 şıp. Normalde buraları çektim. O B S'in azizliğine uğradım ben buralarda. Yoksa ben buraları çekmiştim yani. Bu kadar hızlı gitmemin sebebi o. Hiçbirini kaydetmemiş. O yüzden hani bölümleri böyle hızlı hızlı geçebiliyorum. Eh, gelin. Bir siz eksiktiniz. Gelin. Ulan kuş kadar canım var. Kuş kadar. Biriniz yese biriniz doyma, şey yapmaz. Birinize yetmez. Anlamadım ki amacınız ne? Bak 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 bak. Ha, onlar da el uzatıyor. Haydi yavrum özgürlük. Oh. Biri de aşağıya düştü. Yeter ol. Şura var ya şura. Beni benden aldı bura. Büyüyü bozmayacağım ama çok kızgınım Six'te. Gerçekten. Bak ya. Bak çocuk elindeki sosisi veriyor. Açsın tamam. Midene kramplar giriyor. Abi al. Sosisi al ya. Sosisi al, sosisi ye. Yok. Tuttu çocuğu yedi. Eee Six? Senin ne farkın kaldı daha yeni peşimizden koşan yaratıklardan?
Kabus kabus da. Ya biz de gitgide onlara benzemeye başladık. Bilmiyorum. Evet, başrol oyuncumuz orada. Gidiyor. Yediremedim ya. Yani çocuğu yemesini yediremedim ben bunu. Bir önceki bölümde de fare yedi. Ulan abi orada et var, peynir var, bir sürü şey var. Yiyeceksen onları ye. Çocuğu yemek mi, fareyi yemek mi? Yamyamlaşıyor abi işte. Oysa nasıl da bir bağ kurduydum seninle Six. Hiç olmadı bu. Evet. En son ben burada kalmıştım arkadaşlar. Bu kadın aynanın önünde ulan Efsunlu teyzemizle tanışmış oldunuz siz de. Hızlı hareket ettim, ondan oldu. Daha yavaş. Tamam, burada yavaşlıyoruz. Normalde masanın üstünde şey vardı. Hmm, heykel. Onu aldım. Şurada vazonun içinde anahtar var. Onu da aldım. Kayda baktım ne durumdayız diye. Kayıt yok. Kayıt yok. Kayıt durmuş. Sesi duyuyor, yok oluyor ondan sonra. Kadın. Gördüğünüz gibi. Şu an ben de sizlerle birlikte olacaklara şahit olacağım. Lan manken aklımı çıkarttı manken. Kabustan bir uyansaydık.
Bir lamba yakalım hemen. İnsan ürkmüyor değil. Ne oldu? Lan biri çık böhtese altıma ederim diyecektim. Yakalandım. Ürkütücü kadın ya. Abi gece oynanmaz var ya bu oyun. Vallahi. Bak. Bak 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 bak. Uh. Şimdi nereye? Tüylerim diken diken oldu. Buraya değil. Bak garanti gene burada o kadın. Hı-hı. Ne istiyor bu bölüm bizden şimdi? Yine, yine ne yapacağımızı bilmediğimiz bir bölüm. Çekmeceler açılıyor mu falan diye bakıyorum da. Bunun üstüne bir çıkalım. Burada da bir şey yok abi. Yolumuz bura değil demek ki. Burada ne var? Burada da bir şey yok ki.
Ben gerildim zaten. Germe beni daha fazla. Yok abi, buralarda da bir şey yok. Şuradan geldik zaten. İçim darlandı vallahi ya. Oyun insanın psikolojisini bozuyor. Alınabilecek, toplanabilecek şeylere bakıyorum da. Şu ne abi? Bu ne? Alınabiliyor muymuş? Düşünce kırılmadığına göre lazım bir şey. Şuraya gidelim. Aha, orada bekliyor bizi bak. Orada bekliyor bizi. Oo. Savaşıyoruz. Tamam, ben varım. Al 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 al. Lan al şunu. Savaşın ortasındayız. Anam. Ay. Zınk diye arkamdan çıkıverdi ya. Tamam, mevzuyu anladım. Biz bundan savaşacağız. Kırdım zannettim. Bak şimdi orada duruyor. Direkt arkamızdan gelecek. Dikkat et. Şuradan bir yerden geliyor değil mi? Şöyle yaptık. Şöyle döndük. Tamam. Alıyoruz. Bura karanlık oldu.
Geldiğini de görmüyorum ki. Heh. Şimdi oldu. Al abi. Şimdi nerede? Şurada. Kadın nerede? Tam nereden geleceği belli değil. Savaş tamtamları da çalıyor. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Ani yer değiştiriyor. Abi çocuk için bu kadar çok fazla yeter ya. Böyle kabus mu olur? Doğru düzgün kabus gör. Kadın kelimeleri artırdı. Sıklaştırdı. Hı hı. Ayna da kırıldı. Ne oldu? Öldük mü? Ölmedik. Kadın gitmiş. Hayır. Yine bizim karnımız guruldamaya başladı. Kadın yiyecek bu belli. Ulan Six. İyice vahşileştin var ya. Kadın da boynunu öyle bir tutuyor ki gel beni ye der gibi, şuna bak ya. O Six'in karnı guruldadı mıydı sıkıntı büyük. Vallahi yedi. Çocuğu yiyen sana neler yapmaz. Ne oldu? Şimdi biz de mi efsunlu olduk ya da onlara mı benzedik? Göster bana yüzünü. Gösterme.
Melodi ne ürkütücü melodi ya. Şu an kontrol bende. Sadece yürüyorum ama. Yani koşma, eğilme, zıplama, tutma hiçbir şey yok. Hadi canım. Kadının efsunu bana geçti. Bak onların ruhunu emiyorum sanki. Yürüdüğüm yerde. Bak. Bak. Siyah siyah bir şeyler geliyor onlardan. Biz ne biçim şey olduk ya. Hepsi öldü bak. Vay canına be. Işığı gördük, ışığa doğru gidiyoruz sonunda. Arkadan çocuklar geldi. Vay be, bitti. Güzeldi. Ufak tefek kabuslar. Gerçekten de ufak tefek bölümlerle bitti gitti. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalı beğenip abone olmayı unutmasanız çok sevinirim. Keyifli seyirler diliyorum size. Final böyleydi.